Şimdi yelek astarlamayı gösteriyoruz. Yeleğimizin önce omuzlarını birleştirdik. Astarımızın da omuzlarını diktik. Şimdi astarla yeleğimizi yüz yüze kapatacağız. Omuzlarımızı ve yakamızı tam uçuca gelecek gibi kaymayacak şekilde iğneleyelim. Sadece yan taraflarımızı boş bırakacağız. Tek ucumuzdan başlıyoruz. Şöyle yakamızı, sonra kollarımızı bu şekilde dikiyoruz. Arkamızı da bütün olarak dikiyoruz. Sadece yan taraflarımızı boş bıraktık. Şimdi çevirme işlemi yapıyoruz. Yan dikişlerimizi şöyle tam ucuca denk gelecek gibi kol altından iğneliyorum. İki yanımız da açıktı. Bir tarafını teğelledik. Diğer açık olan taraftan önce bir kenarımızı şöyle torba şeklinde içeriden makinesini çekeceğiz. Makinesini çektikten sonra bir tarafını kapatmış olacağız. Aynı işlemi diğer yan için yapıyoruz. Kol alt dikişlerimizi denk getireceğiz. Etek ucumuzun da kaymamasına dikkat edeceğiz. Burada bir 10 santimlik bir boşluk bırakacağız. Çevirdikten sonra da dikişimizi de kapatıp astarlama işlemimizi bitireceğiz. Bitmiş halimiz bu şekilde.